Arkadaşlar hepinize Ekvator'dan selamlar. Bugün dün Riobamba'ya varmıştık Andre ile. Andre şu an birlikte benimle. Dün ben size demiştim, dünyanın en yüksek, güneşe yakın en yüksek noktası, ekvatorun en yüksek noktası ve hala tartışılıyor olan dünyanın en yüksek tepesi Chimborazo mu, Everest mi? Burası yaklaşık Chimborazo'nun en tepesi, yani şu anda en tepesine değiliz tabii, profesyonel olarak ekipmanımız yok, çıkamıyoruz ama orta seviyesine kadar çıkmayı düşünüyoruz bugün. Ama hava kapalı ve gördüğünüz üzere hiçbir şey gözükmüyor. Geldik buraya, çok soğuk. İçlik sadece, ayakkabılar, polar giyip geldim de baston. <laughs> Şimdi çıkmaya çalışacağız orta seviyesine. Arabalar var normalde çıkan da kabul etmedik. Böyle yürüyerek çıkılıyor spor yaparak. Şimdi burasının yüksekliği şu anda orta seviyesinin yüksekliği 5000 küsur. En tepesinin 6200, 6300 falan. Diyorlar ki en yüksek nokta güneşe yakın ekvatorda ve dünyada. Ekipman kiralamak biraz pahalı, 100-200 dolar, o yüzden ona hiç girmiyoruz. Ama sizlere göstermek istediğim şey manzaraydı ve o bugün yok diyorlar, öğleden sonraya da açılır mı açılmaz mı bilemiyoruz. Giriş ücretsiz orta seviyeye kadar çıkmak. Yani bilmiyorum ne olacak. Şu anda en yüksek noktanın, dünyanın en yüksek noktasının eteğindeyiz. Ne yapacağız bilmiyoruz, inşallah açılır diye umut ediyoruz. Dün açıkmış ama biz dün vardık geç vakit, o yüzden yarın da buradan ayrılmayı düşünüp başka göletlerin olduğu aktif volkanlara gitmeyi düşünüyoruz. Burası da eskiden aktif bir volkanmış. Chimborazo. Let's go. Şu anda zirveden 4386 metre yakınız, yükseğiz, aramızda 2000 küsur metre var. Sıcaklık -2 derece ile 10 derece arası, hakikaten buz gibi şu anda burası. Devam edelim çıkmaya. 2 metre ötemiz hiç gözükmüyor. Çok sis. Bir aracın arkasına atladık rica ettik bize. Dağın yarısına kadar çıkarabilir misiniz diye zirveye yakın yere. Tamam, kabul ettiler. Para vermedik. Pick-up arkasında. Andre ile birlikte.
En azından 2 saat yürüyecektik, yürümedik. Yarım saatte şimdi ulaşırız diye düşünüyorum. Yoksa bu soğukta yürümek işkence. Ya yürünür de hiçbir şey gözükmüyor etrafta. Görüyorsunuz abi, yani değmez yukarı yürüyerek çıkmaya bir şey görmek için. Böyle çıkıyoruz bakalım. Ümidimiz yarın. Yarın inşallah açar da hava böyle günlük güneşlik olur. Yine soğuk olacak tabii ama bir şeyler görürüz. Sizlere bir şey gösteririm. Yoksa böyle hiçbir şey gözükmez.
¿Van caminando o quieren subir?
Süper.
O sea,
İnsanlar yürüyor. Gelsinler, yerimiz var ya.
Sí.
Vamos, vamos. Sube, sube.
Se van a morir. Es mejor subir, mejor que subir. Ahí sí entramos.
Birilerinin yardımıyla otostopla yukarı kadar geldik. Yarısına kadar daha da çıkacağız zirveye. Burada hava sıcak çünkü güneşe en yakın nokta. Buradan biraz daha yürüyeceğiz ama belli bir noktadan sonra çıkılmıyor ekipmansız. Biz şimdi buradayız. Buradan böyle biraz daha 5100 metreye kadar çıkacağız. Bu arkadaşlarla geldik, arkadan gelen. Donduk yolda gelirken ama burası sıcak. Şimdi ufak bir şeyler atıştırmayı planlıyoruz. Şu acıktık vallahi. Biraz hava açacak gibi duruyor. Biraz bekleyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Açmazsa yarını bekleyeceğiz. Eğer yarın emin olabilirsek havanın açık olduğundan tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Baños'a gitmeden önce. Şimdi burada görüldüğü üzere 3000 ile 5000 metre arası olan yere, bizim şu anda çıkacağımız yer için böyle bir giysi öneriliyor. Bizde var aşağı yukarı böyle işte. Sunglasses, buff, eldiven, baston benimki gibi. Trekking shoes, aynı. Pants, pantolon, işte mont, sırt çantası. Bende yok sırt çantası şu an. En tepesine, zirveye 5000 ve üstü 6000 metreye ulaşmak için de böyle bir kıyafet gerekiyor. Bunları da almak parayla ya da kendiniz getiriyorsunuz gelirken.
Full ekipman. Şimdi bir şeyler yedik. Önerilen yere kadar çıkacağız. Ama hala hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Etraf sis abi. Hiç 2 metre <laughs> önümüzü göremiyoruz. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Ya yarını bekleyeceğiz. Yine kaldığımız yere döneceğiz. Bakacağız duruma göre. Şimdi biraz tırmanalım bakalım neler göreceğiz. Buz gibi. Şu an 5000 metreye ulaşmış bulunuyoruz. Chimborazo'nun en tepesine 1000 metre kala. Yükseklik 5000 metre. Ve şu anda Chimborazo'nun birazcık da olsun tepe zirvesi gözüküyor. Çok gözükmese de. Sanki hava açacakmış gibi bir his var içimde. Ne çıkılır mı tepeye bilmiyorum. Çıkılır herhalde ya, bir sorayım. Andrei? ¿Se va a subir más? ¿Sí?
Sí, podemos ver la laguna un poco más.
Aa, şurada göletler varmış.
Aquí te puedo tomar fotos.
Onları göreceğiz. Çıkılıyormuş o yüzden.
Laguna de Cocha.
Entonces hay que subir más. No es prohibido. Bueno.
¿Qué cosa? No, sí se puede subir más.
No, sí. Okey. Çıkacağız. Güneş de açmaya başladı sanırım. Şimdi burası biraz sıcak. Güneş açarsa tabii kendim, çünkü en yakın nokta güneşe. Bakalım yarın tekrar gelmeye gerek kalacak mı buraya? Gerek kalırsa bugünün sahneleriyle yarınınkileri birleştirip öyle video olarak sizlere sunmak isterim. Güneşe en yakın noktaya, dünyanın en yüksek, güneşe en yakın noktası zirvesinin altındayız. 5100 metre. Daha fazla limit burası diyor. Ekipmanla çıkılıyor bu noktadan sonra. Zaten bulutlar zirveyi kaplamış durumda. 1500 metre daha var. Şu an ayakta duramıyorum. Basınçtan başıma nasıl ağrıyor, kalbim nasıl atıyor, kusacak gibiyim ya. <laughs> Yükseklik 5100 metredeyiz. İlk defa çıktım o yüzden. Ben şekerli tuzlu bir şeyler yedim içtim ama çok kötü ya. Konuşmaktan zorluk çekiyorum. Şimdi biraz daha insanlar çıkıyor. Şuraya kadar daha çıkalım. <laughs> Ondan sonra zaten çıkamayacağız.
Burası böyle işte. Uçakların uçarken neredeyse böyle dokunacağı yükseklik, güneşe en yakın nokta ekvatorda ve dünyada. Yani şöyle, Everest'in en yüksek K9 tepesiyle burasının en yüksek tepesi tartışılıyor. Hangisi daha yüksek değil. İnternette yazılan bilgilere göre burasının yüksekliği 6300 küsur. Everest diyorlar 8000. Başka yerde Everest 5000 küsur, burası 6000 diyor. Ama bir tek bildiğim şey şu anda yeryüzündeki güneşe en yakın nokta. Çünkü burası yüksek bir yerin üstünde yüksek bir zirve. Everest sadece şehrin içinden yükselen, hani sıra dağlarla birlikte yükselen bir yer diye biliyorum. Yani internetten araştırdığım bilgiler bu. Buranın yerlileri de öyle söylüyor. Everest'e hiç gitmedim, bilmiyorum. 6300 metre yükseklik, güneşe en yakın noktası ekvatorun ve yeryüzünün. Hava açacak gibi böyle mavilikler inşallah açar ya. Biraz daha bekliyoruz bakalım. Açsın da bir manzara görelim. Uçakla gelirken bu noktayı en tepeden gördüm ben. Fotoğrafını çektim. Instagram hesabımda var. Andre, how are you feeling? Tell your feeling to my channel.
Yeah, I feel awesome here in this <laughs> climbing in this highest point in my country. And yeah, I want to go as much as we can do it. Yeah.
Andre de ilk defa bu şeyi yapıyor. <laughs> Yürüyüşü, tırmanışı yapıyor. <laughs> Ben de ilk defa yapıyorum. Bu kadar yüksekte ilk defa çıktım. Çıktığım en yüksek nokta 2000 metreydi. 4 yıl önce Peru'da Machu Picchu. Tekrar çıkacağım bu sene. Hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Arkadaşlar şimdi burası tam 5100 metre yükseklik. Dünya ve ekvatorun güneşe en yakın noktası 6300 metreden 1000 küsür metre daha aşağıdayız. Daha fazla çıkmamıza izin vermiyorlar. Uyarıları aldık. Çığ düşme tehlikesi var. Buraya da zaten zar zor çıktık. Başım ağrıyor, basınç, midem bulanıyor. Nefes almakta zorlanıyorum. O yüzden iniyoruz şu anda. Burası zaten limit. Ekipmanı olmayanlar için. Ekipman olanlar devam edebiliyorlar. Şimdi iniyoruz yavaştan. Düşmeden tabii. Bu bastonu iyi ki almışım ha.
Güneş kendini gösterdiğinde çok sıcak oluyor çünkü en yakın nokta. Ama yokken çok soğuk. Buranın adı Chimborazo. Yani dediklerine göre Everest'le kıyasladıklarında burası yüksek bir tepenin dağın üstünde daha yüksek bir nokta. 6300 kilometre. Everest K9 tepesi de öyle diyorlar ama bilmiyorum. Tartışmalar sürüyor. İnternetten edindiğim bilgiler ve yerlilerden öğrendiğim bilgilerde. Sadece dünyanın ve Ekvator'un güneşe en yakın noktası olduğunu biliyorum. Öyle. Sanırım Everest'ten daha yüksek, bilmiyorum. Profesyonel dağcılar ekipmanlarıyla çok rahat çıkabiliyor. Bizi uyardılar. Gitmeyin dediler ekipman olmayan. Because they warned us that there is a possibility to fall avalanche.
Yeah, and we don't have the equipment.
Yeah, <laughs> we are not equipped.
No,
No. <laughs> Böyle ayakkabıyla, bastonla, kapşonla geldik buralara. <laughs> Donuyoruz.
but we are I think 5,400.
Yeah, we didn't eat <laughs> anything good, huh?
Huh?
We didn't anything good. <laughs>
Did I say anything good? What?
No, no, no. I just said we didn't eat anything good.
Ah, yeah.
<laughs>
Ah, está muy arriba. Wow.
İsterdim en zirvesine çıkmak ama ekipman olayını yanımda Türkiye'den getirmedim. Buradan da almak istemiyorum. 100-200 dolara varan fiyatlarla değmez, değmez. Profesyonel dağcı değilim, bir şey değilim. Buraya geldiğimde ilk otostop çektiğimde Riobamba'dan geliniyor buraya. Çıkmayacağımı zannetmiştim, çıkamayız falan ama sonra öğrendik ki belli bir yana kadar çıkılabiliyormuş. Bunu da telafi etmiş oldum. Bu noktaya kadar gelebiliyorsunuz. Şimdi buraya nasıl geliniyor? Andre, how people can they come here? Any city from any city in Ecuador?
Any city can.
Any city from Quito, from Guayaquil, from Tulcan, there are some buses, right?
Ah, yeah. Yes, to here, yes.
Yeah.
They have to settle in Riobamba.
Arkadaşlar, okey, şöyle söyleyeyim. Ekvator'un herhangi bir şehrine vardığınızda Bu şehire, adı Riobamba olan şehire otobüsler var. Biz otostop çekerek geldik Guayaquil'den. Riobamba'ya geldiğinizde konaklamanızı yapacak bir yer bulabilirseniz Couchsurfing gibi veya bir hostel, orada size söylüyorlar. Riobamba'dan da 2 dolara bir otobüse biniyorsunuz. Chimborazo'ya geliyorsunuz. Chimborazo zaten Riobamba'nın başkenti, ilin başkenti oluyor. Riobamba kasaba. Sizi en aşağıda bu dağın eteklerinde bırakıyorlar. Ve bizim yürüdüğümüz gibi aşağıdan buraya, zirveye buraya yürüyorsunuz. Olay bu.
Quería foto con la nieve.
Hadi inelim o zaman. Bitirdik işimizi. Bir şeyler yiyelim. Çok acıktım çünkü. Biraz daha yemezsem
Podemos ir un poco para Podemos ir un poco ya.
yığılıp kalacağım burada. <laughs> Si, foto. Si.
Sí, con la nieve.
Okay.
Un poco para.